Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. Sınıf Fen Bilimleri Adım Adım Yayıncılık Kitabı sayfa 97'yi işleyeceğiz. Konumuz 2. bölüm sonu değerlendirme soruları ve cevapları. Aşağıda verilen menemen tarifinde altı çizili olaylarda maddenin geçirdiği değişimlerin türünü belirleyiniz. İnce ince doğrayınız, fiziksel değişim. Domatesleri rendelemek, fiziksel değişim. Yumurta ve tuzu karıştırmak, kimyasal değişim. Biberleri 2-3 dakika kavurmak, kimyasal değişim. Domatesler suyunu çekene kadar ısıtınız, kimyasal değişim. Pişiriniz, kimyasal değişim. Aşağıdaki soruları kutucuklarda verilen olayların numaralarından yararlanarak cevaplayınız. Hangi olaylarda fiziksel değişim görülür? 1, 3, 4, 7, 8 ve 9. Hangi olaylarda kimyasal değişim görülür? 2, 5, 6, 10 ve 12, 11, 12. Hangi olaylarda maddenin yalnızca dış görünüşü değişir? 1, 3, 4, 7, 8 ve 9. Hangi olaylarda maddenin tanecik yapısı değişime uğrar? 2, 5, 6, 10, 11 ve 12. Aşağıda verilen olaylarda gerçekleşen değişimleri belirleyiniz. Değişimlerin başındaki numaraları uygun kutucuklara yazınız. Fiziksel değişim 1, 4 ve 6. Kimyasal değişim 2, 3 ve 5. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Sizin de aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.